Merhabalar. Evet, yine Didim Altınkum sahiline yakın. Gerçekten çok güzel bir villa daha tanıtacağız. Villamızın en başında bahsedelim size videoda. Bu villalarda teklif var. Şu anki satacağımız, yani göstereceğimiz villanın resmi rakamı 14 milyon TL. Satışta olan rakamı. Ama sizden teklifler bekliyoruz. Biz örnek olan villayı size göstereceğiz. Aynı metrekarede iki tane daha farklı burada villamız var. Bunlarla ilgili de sizlerden teklif bekliyoruz. Gerçekten çok avantajlı fiyatlara düşülebilir. Onu söyleyelim. Evet, burası köşe başı olduğu için metrekare olarak, yani bahçe metrekaresi olarak biraz daha büyük olabilir. Diğerlerinin bahçe metrekareleri ortalama 240-250 metre civarında. Burası 300'ü belki biraz daha geçiyor olabilir. Orada sadece bahçe payları biraz daha düşük, onu söyleyelim. Evet, villamızın şöyle, burası örnek bir ev dediğim gibi. İçinde eşyaları falan var. Bu bahçe kullanımı tamamıyla size ait. Havuzu var. Diğer villaların da havuzu var. Onları da şöyle gösterelim hemen. Şu villa, şu yanımızdaki villa ve onun yanındaki villa teklif beklediğimiz villalar. Gerçekten çok avantajlı. Altınkum sahiline yürüme mesafesinde 3+1 villalar bunlar. Evet, şimdi evimizin iç tarafına doğru şöyle geçiyoruz. Burada örnek evimizi size tanıtacağız. Evet, örnek evimizin içinde eşyaları falan her şeyi aynı metrekarede gördüğünüzün aynısını yan taraftaki evde de görebileceksiniz. Onun içinde eşyalar yok. Öyle düşünün. Evet, akıllı sistemli yerden ısıtmalı villalarımızın hepsi tamamı öyle. Şöyle ışıkları ben açmaya çalışayım. Evet, ledleri de açtık şimdi. Daha detaylı, daha güzel gözüküyor. Evet, şirin bir salon alanı var. İki tane üçlü koltuğumuz var. Şurada bir tane acil ihtiyaçlar için kullanacağımız bir tuvaletimiz var. İçinde termosifonu da takabileceğimiz bir yer mevcut. Evet, burada da mutfak alanımız mevcut. Mutfağa yine 6 kişilik rahat bir yemek masası sığmış. Onun dışında da hareket edebilmeniz gayet rahat. Buradan istediğiniz gibi hareket edebiliyorsunuz. Onu da söyleyelim. Hemen şurada bir tane ekstra bir alanımız var. Buradan çıkış arka bahçeye doğru çıkıyor. İleride burası da kapatılabilir. Evlerimizin hepsinin iskanı alındı. Hiçbir sorunu, sıkıntısı olmayan evler. Burası da şöyle kapatılıp burayı böyle mutfağın ardiyesi gibi de kullanabilirsiniz. Bir fikir sadece. Farklı bir amaçla da kullanılabilir. Evet, şimdi burada merdivenlerimiz ledli gördüğünüz gibi. Hareket sensörlü merdivenlerimiz gayet şık gözüküyor. Yine cam korkuluklarımız bize eşlik ediyor bu villada.
Evet, şimdi şöyle ilk tanıtacağımız yer ortak kullanım banyo tuvaletimiz. Onu da gösterelim size şöyle detaylı şekilde. Her şey özenilerek yapılmış. Gayet güzel bir villa burası. Evet, ilk odamızdan başlayalım. Kemal, burayı gösterelim. Burada yani çocuk odası şeklinde tasarlanmış. Aslında bu masalar falan yazlıkta çok ideal olmayabilir. Yani bunların yerine daha farklı şeyler kullanabilirsiniz. Sonuçta bir giysi için dolabınız ve bir yatağınız rahat rahat sığabiliyor. İçinde klimalarına kadar, yani tesisatlarına kadar her şeyleri mevcut. Dediğim gibi bu villamız 14 milyon TL ama diğer villalarda teklif alıyoruz. Teklif geçerli. Onlar da gayet makul rakamlara sizlerin olabilir. Evet, burada bir odamız daha var. Bu odamız da yine çift kişilik yatağı ve dolabı rahat rahat sığmış şekilde gayet de ferah bir oda. Ben böyle nitelendiriyorum çünkü bölge olarak çok iyi bir bölgede. Buradaki fiyatlar 14-15'e çıkıyor. Biraz önce daha farklı videolarımızda bu bölgede tanıttığımız villalar var. 20-25 bandına kadar villa aralığımız mevcut. Evet, şöyle odayı daha detaylı çekerken biz de şöyle son odamıza doğru geçelim. Evet, burası bizim ebeveyn odamız. Şöyle gördüğünüz gibi şuradaki balkonu da göstereyim ben size. Bu odadan çıkış var balkona. Zaten bu tarz villalarda çok balkon önemli değil. Daha çok bahçede vakit geçirdiğiniz için bu balkonun çok çok ekstra bir önemi olduğunu düşünmüyorum ben. Evet, burası da ebeveyn yatak odamız. Yine çift kişilik yatağımız, büyük bir dört kapılı dolabımız ve kendine ait bir ebeveyn banyosu var. Onu da hemen size şöyle göstereyim. Şu şekilde gayet yeterli bir banyo, tuvalet alanı oluşturulmuş burada da. Evet, şimdi videomuzu burada sonlandıracağız. Aşağıda fiyat bilgisi için tekrar beraber olacağız. Evet, tekrardan merhabalar. Evet, Didim Altınkum sahiline yakın 3+1 villalardan bahsettik size. Örnek villamızı gösterdik. Fiyatı 14 milyon TL'ydi. Yanındaki ve onun yanındaki villaya şu an teklif ver al. AHS İnşaat Emlak tarafından satılıktır.